Arkadaşlar merhaba. Bugün 17 Mayıs Cumartesi. Hepinize iyi akşamlar. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi bu hafta yapılan işlemlerle ilgili arkadaşlar BOFA tarafını önce sizlerle paylaşacağım. Bank of America müşterileri bu hafta haftalık bazda 14 milyar 530 milyon TL net satışla haftayı geride bıraktı. BOFA tarafında yüklü satış vardı. Burada özellikle bazı hisselerde diğer hisselere göre oldukça yüklü bir satış yapıldı. Akbank hissesinde BOFA üzerinden bu hafta haftalık bazda net satış 6 milyar 370 milyon TL oldu. Türk Hava Yolları hissesinde haftalık bazda net satış 4 milyar 46 milyon TL oldu. Aselsan hissesinde net satış 2 milyar 977 milyon TL. Yapı ve Kredi Bankası hissesinde net satış 1 milyar 682 milyon TL. Enka İnşaat hissesinde de net satış 741 milyon 894 bin TL olmuş arkadaşlar. BOFA tarafında yapılan alışlara baktığımızda en fazla nette Koç Holding hissesi alınmış. Koç Holding'de net alış 746 milyon 22 bin TL. Türkiye Garanti Bankası hissesinde net alış 468 milyon 437 bin TL. BİM Birleşik Mağazalar'da 416 milyon 487 bin TL. Tofaş Otomobil'de 371 milyon 566 bin TL ve İş Yatırım Menkul Değerler AŞ'de net alış 215 milyon 27 bin TL olmuş arkadaşlar. Yine bu hafta yapılan işlemlerde İş Yatırım tarafına baktığımızda İş Yatırım müşterileri 1 milyar 770 milyon TL net satışla haftayı geride bıraktı. İş Yatırım tarafı da nette bu hafta satıştaymış. İş Yatırım üzerinden nette en fazla alınan hisselerde Akbank hissesi alınmış. Akbank'ta net alış 1 milyar 73 milyon TL. Türk Hava Yolları hissesinde net alış 733 milyon 451 bin TL. Sasa Polyester'de net alış 300 milyon 272 bin TL. Aselsan'da net alış 246 milyon 124 bin TL ve Migros hissesinde net alış 163 milyon 154 bin TL olmuş arkadaşlar. Yani BOFA tarafında en fazla Akbank satılmış ama İş Yatırım üzerinden de nette en fazla Akbank hissesi alınmış. Yine İş Yatırım üzerinden bu hafta nette en fazla satılan hisselerde de Türkiye İş Bankası hissesi var. Hissede net satış 1 milyar 305 milyon TL. Koç Holding hissesinde net satış 514 milyon 531 bin TL. Türkiye Garanti Bankası hissesinde net satış 483 milyon 664 bin TL. Yapı ve Kredi Bankası hissesinde net satış 442 milyon 981 bin TL. Erdemir Ereğli'de net satış 280 milyon 516 bin TL olmuş arkadaşlar.
HSBC tarafına baktığımızda bu hafta HSBC müşterileri 1 milyar 830 milyon TL net alışla haftayı geride bıraktı. HSBC üzerinden de nette en fazla Akbank hissesi alınmış. Akbank hissesinde net alış 1 milyar 74 milyon 770 bin TL olmuş. Koç Holding hissesinde net alış 530 milyon 974 bin TL. Türkiye İş Bankası hissesinde net alış 469 milyon 789 bin TL. Enka İnşaat'ta net alış 383 milyon 797 bin TL ve Yapı ve Kredi Bankası hissesinde net alış 377 milyon 961 bin TL olmuş arkadaşlar. HSBC tarafından bu hafta nette en fazla satılan hisseleri de sizlerle paylaşacağım. Yani HSBC müşterilerinin nette en fazla sattığı hisselerde Turkcell birinci sırada. Turkcell'de net satış 371 milyon 760 bin TL. Anadolu Efes'te net satış 197 milyon 953 bin TL. Türk Hava Yolları hissesinde net satış 148 milyon 480 bin TL. Aselsan'da net satış 80 milyon 960 bin TL ve Çimsa'da net satış 57 milyon 276 bin TL olmuş arkadaşlar. Yapı Kredi Yatırım tarafına baktığımızda Yapı Kredi Yatırım müşterileri bu hafta 4 milyar 770 milyon TL net alımla haftayı geride bıraktı. Yapı Kredi Yatırım üzerinden de güzel alım yapılmış. En fazla nette Türk Hava Yolları hissesi alınmış. Türk Hava Yolları'nda net alış 1 milyar 491 milyon 336 bin TL. Akbank hissesinde net alış 542 milyon 155 bin TL. Ereğli Demir Çelik'te net alış 452 milyon TL. Aselsan'da net alış 338 milyon 731 bin TL ve Türkiye İş Bankası hissesinde net alış 320 milyon 338 bin TL olmuş arkadaşlar. Şimdi Ak Yatırım tarafına baktığımızda Ak Yatırım müşterileri de bu hafta 4 milyar 200 milyon TL net alışla haftayı geride bıraktı. Ak Yatırım üzerinden de nette en fazla alınan hisselerde Yapı ve Kredi Bankası hissesi birinci sıradaymış. Yapı Kredi Bankası hissesinde net alış 1 milyar 618 milyon TL. Aselsan'da net alış 740 milyon 264 bin TL. Akbank hissesinde net alış 389 milyon 235 bin TL. BİM Birleşik Mağazalar'da 374 milyon 924 bin TL. Türkiye İş Bankası hissesinde de net alış 347 milyon 606 bin TL olmuş arkadaşlar. Şimdi Oyak Yatırım tarafına baktığımızda da Oyak Yatırım müşterileri 788 milyon TL net satışla haftayı geride bıraktı. Oyak Yatırım üzerinden nette en fazla alınan hisselerde Destek Finans Factoring 74 milyon 699 bin TL net alış yapılmış. Türkiye Sigorta'da net alış 70 milyon 45 bin TL. Biotren Çevre'de net alış 57 milyon 279 bin TL olmuş arkadaşlar.
Yine Oyak Yatırım tarafında nette en fazla satılan hisselerde de Tera Yatırım Menkul Değerler AŞ hissede net satış 193 milyon 473 bin TL. Yapı ve Kredi Bankası hissesinde net satış 154 milyon 903 bin TL. Koç Holding'de net satış 129 milyon 888 bin TL. BİM Birleşik Mağazalar'da 97 milyon 335 bin TL ve Sasa Polyester hissesinde net satış 91 milyon 582 bin TL olmuş arkadaşlar. Şimdi para girişlerini de sizlerle paylaşacağım. BIST 100 endeksi haftalık bazda %2.96 yükseldi ve endeks haftayı 9668.36 puandan kapattı. BIST 100 endeksinde haftalık bazda net para girişi 13 milyar 583 milyon TL oldu. BIST 30 endeksindeki net para girişi 15 milyar 792 milyon TL oldu. Tüm hisseler bazında da borsamızda net para girişi 6 milyar 81 milyon TL oldu. Yapı ve Kredi Bankası hissesinde net para girişi 4 milyar 585 milyon TL. Akbank hissesinde net para girişi 2 milyar 584 milyon TL. Aselsan'da net para girişi 1 milyar 612 milyon TL. Koç Holding'de net para girişi 1 milyar 250 milyon TL. Türkiye Garanti Bankası hissesinde net para girişi 1 milyar 243 milyon TL. Türk Hava Yolları hissesinde de net para girişi 1 milyar 136 milyon TL olmuş arkadaşlar. Bir de Tera Yatırım'ın bedelsiz sermaye artırım haberi var. Tera Yatırım da güzel kar açıklamıştı. Finansallarını sizlerle paylaşmıştım. Şimdi arkadaşlar burada haberde şirket çıkarılmış sermayesini 157 milyon 500 bin TL'den 542 milyon 500 bin TL'lik artışla 700 milyon TL'ye çıkaracak. Yani burada oransal olarak bakıldığında %344,44 oranında bedelsiz sermaye artırım kararı aldı. Yani bundan sonraki süreçte kurumlara başvurular yapılacak. %344,44 oranında bir bedelsiz sermaye artırımı. Mevcut sermayesi 157,5 milyondan 700 milyon TL'ye çıkacak. Şirket Tera Yatırım Menkul Değerler AŞ. Umarım yatırımcılar için hayırlı olur. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi akşamlar. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.